üç sıfır yaptı. Çok güzel bir gol attı. İnanılmaz e, mesafe. Bak on sekizin dışından e, vuruşunu yapıyor. E, top köşeye gidiyor. Tabii şutların büyük bir bölümü yüzde yetmiş, yüzde sekseni isteyerek değil, bilerek değil ama topla birlikte, şansla birlikte, gol şansıyla birlikte skor üç sıfır oldu. Dakika yirmi bir. Yani Galatasaray çok erken kopartmıyor mu e, oynadığı maçları Kral? Ne diyorsun?
İlk defa Yücel ilk defa yapmıyor bunu, bütün maçlarda öyle. İlk otuz dakikada ya bir ya iki golü buluyor. Sonrasında zaten rakip ne yapıyor? Moral ve motivasyonunu kaybediyor. Skoru bulan bir Galatasaray e, üstünlük sağlayarak e, diğer e, golleri de atarak skoru daha e, yukarıya çık- çıkartıyor. O yüzden Fenerbahçe tam tersi ilk yarılarda oyunda yok. E, e, hızlı oynamıyor, sert oynamıyor. Üçüncü bölgeye, ikinci bölgeye topu götüremiyor. Ama Galatasaray bunun tam tersini yapıyor. Gol, gol, gol. Gol, gol. Başka bir şey düşünmüyor. Skoru almak istiyor.
Çok doğru. Çok doğru.
İlk dakikadan itibaren Galatasaray skoru eline almak istiyor. Attığı an zaten iş kopuyor.
Ve alıyordu.
Rakip de oyundan düşüyor. Evet.
Bir sonraki pozisyon. Evet Kral. Yine sahnede Osimhen var. Ee, bu golle ilgili özellikle ne dersin? Ee, kenardan evet yapılan orta. E, Şalay yapıyor. E, seken top Osimhen göğsüyle alıyor. Bomboş. Şimdi şeyi anlayamadım. Ben burada e, Sivasspor defansı ne yapıyor? Osimhen bu kadar rahat bırakırsan Osimhen çok rahatlıkla bunu gol yapar. Ve öyle de yaptı. E, kendisinin ikinci takımının dördüncü golünü attı. otuz birinci dakika. E, zaten maç bitti burada Kral bence. E, ne diyorsun? Yine bu golle otuz üç sayısına toplamda ulaşan bir Osimhen var. İşte o Napoli'deki rekoru egale etti. Ardından da otuz iki otuz üç yaptı Kral.
Yücel, bu gol amatörlerde yenmez. Bu gol <laughs> Osimhen'in yanındaki stoper veya onu tutmayan stoper doğru bir şey mi yapmış? Bu futbolun neresine uygun? Nasıl uygun? Yani bu böyle bir hava topu yandan geliyor. Sen Osimhen'in yanında olman lazım. Topa vurdurmaman lazım. Bırak Osimhen ilk gelen topa vurmuyor. Top kontrolünü yapıyor. Topu ayağına alıyor. Sonra da yanında hiç kimse yok. Hayatının en rahat golünü atıyor. Ya Sivasspor defansında Rıza Hoca Osimhen'i kornerlerde tutun diye mutlak surette söylemiştir Yücel.
Evet.
Ama gel gelelim görelim ki sağda yanında değil iki metre uzağında kalıyor.
Kesinlikle.
Hava topuna çıkıyor, ıska çekiyor. E bu bence amatör futbolda yok Yücel. Bu adam nasıl profesyonel olmuş? Nasıl Sivasspor gibi bir takımda e, oynuyor? Şaşırıyorum. İnanamıyorum.
Var mı Yücel böyle bir gol?
Evet.
Böyle bir gol defansına, böyle bir golü defansına yemesine kabul eder misin?
Evet yani işte ya büyük hata. Büyük hata.
Sen teknik direktör olsan. Allah aşkına direkt oyundan alırım. Direkt oyundan alırım. Oynamasın daha iyi. Oynamasın daha iyi Yücel.
Evet. Kral ama şöyle bir şey var. Zaten e, Sivasspor eski Sivasspor değil. E, e, zaten yediği gol sayısı attığından on fazlaydı. E, o yüzden biliyorsun e, bugünkü bulunduğu noktada o yüzden e, sıkıntılı bölgede e, bayağı
Yücel. Benim benim söylemek istediğim o değil. Yani bugün o gün Yücel bu kadar basit hata yapılır mı? Yandan geliyor. Adamı bırakıyorsun. Adam top kontrolü yapıyor. Sağına bakıyor, soluna bakıyor. Kalecinin çıktığını görüyor. Sağ taraf boş. Ayağının plası yapıyor. Yücel bir futbolcu hele de Osimhen'in yanındaysa yanında yapışması lazım. Yapışması, yapışık oynaması lazım. Allah aşkına bu kadar rahat böyle vuran, toplan teknik olarak bu top havadan geliyor Yücel. Bunun top kontrolü çok zor. Ama buna rağmen top kontrolü yaptığı halde yanında kimse yok. Müdafaa anlayışında olan hiç kimse yok. Ben buna üzülüyorum. Ama tabii Osimhen'in gol atmasına da çok seviniyorum.
evet. Çok
Bir Galatasaraylı olarak.